Yasin abim selamünaleyküm. Hocam şu an öyle bir dua ediyor ki Şahı Nakşibendi Hazretleri'nin huzurundan çıktık.
Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Rabbim dünya ve ahiretlerinizi mamur eylesin. Gönüllerinizi nur-u ilahi eyle mesrur eylesin.
Amin.
Çoluk çocuğunuzu hepsini, hepinizi dünya ve ahiret zat akdisine kul, Habibine ümmetlik şerefiyle şeref yap eylesin.
Bir de evlenecek ya hocam.
Ve size hayırlı bir
O şimdi nişanlı şu an.
ha, hayırlı eylesin.
Kaldır kaldır.
Merasimlerinizi hayırlı eylesin. Rabbim daha size nice nice hayırlı hizmetler nasibi müyesser eylesin. Şu anda çok büyük Mevla dostların huzurundan ayrılıyoruz, otele gidiyoruz.
Amin.
Ve atınızdan çok memnunsa gördüğünüz gibi Allah razı olsun. Kardeşlerimiz bize bırakmıyor. Gerçi şeysi de gayet kolay bak şimdi. Ben kendim süreceğim, idare şey yapacağım şimdi bak. Allah'ın izniyle gösterdiğiniz gibi şunu açalım mı?
Çok hora geçti abi. Allah razı olsun.
Hocam üç tane kızımız var, bir tane de kızımız var. Dua ederseniz inşallah salih olur.
Hepsini Rabbim şeyleri çekti.
Kızlar medresede
Hocam Yasin abi çektik artık.
He, tamam.
En son selam ve dua.
Haydi selamun aleyküm.
Yasin'im.
Rabbim e, hayırlı mübarek eylesin.
Allah razı olsun.
Merasimlerinizi inşallah beraber merasimlerinizi icra ederiz.
Nikahını, nikahını kıydırma iste gelsin hocam.
Kıyarız.
İnşallah.
Nikah e, şer'i biz kıyarız inşallah.
İnşallah.
Oldu hadi.
Selam.
Selamun aleyküm.